Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Van'dayız bugün. Bakın şu güzelliğe ya. Manzaraya baksanıza. Bakın şuradaki tepeye. Bunlara dağ denilmez, tepe denilir. Daha çok. Şöyle göstereyim nerede olduğumu. Balkondayım. Vallahi ne güzel ya. Oğlum işte. Arkadaşlar şuradaki büyük tepeleri görseniz. Orada bir tane dağ var bakın. Şu dağ. Şu beyaz binanın arkasındaki hemen en büyük şey dağ. Evet arkadaşlar, her yerde de uçan şeyler var. Arkadaşlar bu arada biliyorsanız yazın olduğu için böyle lava. Bakın güneşli. Oğlum dondum lan. Titriyorum şu an ama daha video çekiyorum. Bismillah. Aa arkadaşlar. Bir saniye. Bakın orada ne var? Türk bayrağı. Buradan bakınca güzel iyi gözükmüyor. Şöyle bir yeter. Bakın. Arkadaşlar bahçeye bakalım diyeceğim de yok ya, telefon düşer. Yok. Ana. Bakın şu şöyle bir fotoğraf çekeceğim şimdi. Heh, çektim. Bir saniye. Bağırmayın lan. Aşağıdalar. Göstereyim şöyle bir. Evet. Yeter. Herkese bay bay arkadaşlar. Sadece buraları tanıtayım dedim. Biraz daha tanıtayım. Bakın arkadaşlar. Mesela şuralar.
Oğlum her yer dağ kaplı lan. Ay dağ değil, tepe. Arkadaşlar çok üşüdüm. Hadi burada video biter, bay bay.